Gül yüzlü cananın geldi mektubu, isminin önüne can diye yazmış. Aşk oduna düşen iflah olur mu? Sevda ateşinde yan diye yazmış. Aşkımın sevdamın talibi sensin, merhemi ilacı tabibi sensin. Kalbimin ruhumun sahibi sensin. Gönlümün köşküne kon diye yazmış. Fecirde ufkumun doğ mehtabına, susadı yüreğim aşk şarabına, duyguları koyup gönül kabına, samimiyetinle sun diye yazmış. Dünyalık değildir yalnız hislerim. O yüzden muhabbet sevgi beslerim. Tez zamanda nasip olsun isterim. Hasretin bittiği gün diye yazmış. Biçilmiş zamanın sırrını sezmiş, satırları sanki ipliğe dizmiş, bazı cümlelerin altını çizmiş, bulmadan bizleri son diye yazmış, sevda ateşiyle yan diye yazmış. İyi şiirler çıkmaya başladı değil mi? He? İyi şiirler çıkmaya başladı. Coşkun Arslan sizden birisiydi efendim. Bugün sizden gelen şiirlere yer veriyorum.